Beşiktaş, Kayserispor maç önü analiziyle karşınızdayım. Dolmabahçe'de tempo yükselecek. Heyecan dolu bir 90 dakika bizi bekliyor. Beşiktaş, hafta arasında oynadığı kupa maçında sergilediği performansla geleceğe dair umut verici sinyaller yolladı. Özellikle dikkatimi çeken nokta, henüz yeni transferler kadroya tam olarak monte edilmemişken bile mevcut oyuncu grubunun sergilediği dinamizm oldu. Takım eskiye nazaran çok daha hareketli, rakip kaleye daha çabuk giden ve oyunun temposunu sürekli yüksek tutmaya çalışan bir görüntü çizdi. Bu, taraftarın da görmek istediği coşkulu ve ileriye dönük bir futbol anlayışı. Bu yeni oyun felsefesi Kayserispor maçı içinde en büyük kozları olacak. Kayserispor karşısında Beşiktaş tabii ki iç saha avantajını sonuna kadar kullanmak isteyecektir. Dolmabahçe'nin o muhteşem atmosferi, tribünlerin desteği oyunculara her zaman ekstra bir motivasyon kaynağı olmuştur. Bu destekle birlikte siyah beyazlıların maçın başından itibaren topun ve oyunun kontrolünü tamamen kendi ellerine almaya çalışacaklarını öngörüyorum. Özellikle orta alanda kurulacak baskı ve topu kazandıktan sonraki hızlı geçişler Kayserispor savunmasını oldukça zorlayacaktır. Hafta arasındaki maçta gördüğümüz gibi hücum hattındaki artan hareketlilik ve oyuncuların birbirine daha yakın oynaması pozisyon zenginliğini de beraberinde getiriyor. Václav Cerny'nin bitiriciliği, Tammy Abraham'ın tecrübesi ve kanatlardan gelecek destekle birlikte Beşiktaş skor üretmekte zorlanmayacaktır. Bu yeni ve tempolu oyun anlayışı gol ihtimalini doğal olarak yukarı çekiyor. Beşiktaş'ın sadece maçı kazanmakla kalmayıp aynı zamanda taraftarına seyir zevki yüksek, bol pozisyonlu bir maç izletme arzusunda olacağını düşünüyorum. Kayserispor her ne kadar dirençli bir takım olsa da Dolmabahçe'de bu tempolu Beşiktaş'a karşı koymakta zorlanacaktır. Maçın genelinde topa daha fazla sahip olan, daha fazla şut deneyen ve oyunu rakip yarı sahaya yıkan tarafın Beşiktaş olmasını bekliyorum. Bu baskı er ya da geç sonuç verecektir. Siyah beyazlılar galibiyete oldukça yakın görünüyor. Bu analizler ışığında karşılaşma için benim de bir tahminim var. Beşiktaş'ın sahadan galibiyetle ayrılacağını ve tempolu oyunun da etkisiyle maçta en az 2 gol olacağını düşünüyorum. Bu nedenle bu karşılaşmadaki tercihim Beşiktaş kazanır ve 1.5 gol üstü seçeneği olacak. Hem Beşiktaş'ın galibiyetine hem de maçın gollü geçeceğine inanıyorum. Umarım keyifli ve bol gollü bir maç izleriz. Siz de kendi tahminlerinizi ve maç hakkındaki yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.